Ramazan'da üretilen dini içeriklerde şöyle bir şey var karşımızda. Birincisi hoca merkezli, yani vaiz merkezli programlar çok ön planda. Bir takım popüler hocaların sunduğu ya da sürekli olarak konuk olduğu programları aslında Ramazan aylarında biz çok görmeye başladık. Daha sonra kendileri birer medya profesyoneli oldular ve kendi programlarını yapmaya başladılar. Bu programlarda kıssacılık dediğimiz, yani mitolojik bazı hikayelerle işte arkasında ağlamaklı bir müziğin olduğu, işte şiirsel bazı kamera geçişlerinin olduğu, arkaya fona güller, şelaleler, akan sular vesaire görüntülerinin geldiği ve buradaki amaç zaten insanlara duygusal bir ortam yaşatmak. Fakat bu duygusal ortamı yaşatırken de olabildiğince bugünden kopuk, yani günümüzdeki hayattan kopuk, sanki bambaşka bir aleme ait bir hayattan örnekler verirmişçesine burada insanların sadece duygularını coşturmaya yönelik, onların duygularına hitap eden içerikler oluşturuldu. Diğer bir içerik ise Ramazan'da hocalara sorulan sorular ve hocalar bunlara cevap veriyorlar. Peki buradaki soruların başlıkları nelerdi? Birincisi Ramazan'ın hiç değişmeyen soruları fıkhi sorular. Yani Ramazan'da sakız çiğnemek orucu bozar mı diye başlayan, makyaj yapmak bozar mı gibi fıkhi, tamamen yüzeysel sevap günah sayıları karşılaştırılarak sanki cennete girmek bir matematiksel hesapla oluyormuş gibi sevap günah karşılaştırması yapacakları fıkhi sorular sorarak bu programları gerçekleştirdiler. Diğer bir başlıksa tamamen magazinel sorular. Kaynanam bana şunu şunu söyledi, ben de ona bunu bunu yaptım. Peki ben ona şöyle yaptıysam bu günah olur mu? Eşim beni aldattı, ben de onu gittim aldattım. İşte bunun günahı nedir gibi tamamen işin magazinsel ve işte özel hayat dediğimiz ve merak uyandıran, insanların gizli hayatlarını merak etmemize yönelik soru cevapların olduğu programlar. Burada tabii asıl amaç ne kadar çok merak ettirirseniz, onları güldürebilirseniz, onları ağlatabilirseniz, kızdırabilirseniz, öfkelendirebilirseniz o ekranda tutma oranınız çok daha uzuyor ve reyting arttırıcı bir durum söz konusu oluyor. Dolayısıyla dini içerik de bundan nasibini alıyor. Dini içerik de medyaya yansıdığında magazinel ve popüler bir hale dönüşmüş oluyor.